Sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte jimnastik videosuyla karşınızdayız. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuz başlasın. Hop geç. Hop geç arkadaşlar. Şimdi geldim yeniden. Şimdi böyle bir jimnastik lastiğim var. Şimdi bunu açacağım. Ve ay yapışmış. Şimdi arkadaşlar bununla burada gördüğünüz hareketlerden yapacağım. Şimdi o zaman şu jimnastik şeyini ben bir açıp geliyorum. Geç. Arkadaşlar açmak çok eğlenceli, o yüzden birlikte açacağız. Dinleyin sesi, sessiz. Yeah. Şimdi arkadaşlar açtım gördüğünüz gibi. Şimdi şuna. Tamam. Şimdi arkadaşlar açtım. Şimdi bununla hareketler yapmaya başlayalım. İlk hareketimiz kolları tamamen böyle açıyoruz. Sanki hani böyle yataktan yeni kalkarız. Böyle o günaydın deriz, esneriz ya, onun gibi bir hareket bu. Kollarımızı böyle yapıyoruz. Birden açınca oluyor. Böyle biraz hızlandırarak çekim yapacağız. Günaydın, geç uyandın ama biz böyle yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar kol kaslarımıza böyle gevşeme hissederiz değil mi? Şimdi sıradaki hareketimiz şu. Bacağımız böyle. Bakın arkadaşlar, şunu şöyle yapıyoruz. Böyle bağlıyoruz hatta. Gelin. Şimdi Arkadaşlar çok sıkı bağlayamadım ama böyle bacağımızı çekiyoruz. Biraz güç gerektiriyor bu. Bacak ağırlığımıza göre çekiyoruz. Çek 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 çek. Çekebildiğimiz kadar mesajlar geliyor. Çek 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 anne things. Hiç bacağımızı hareket ettirmiyoruz. Sadece kendimizi çekiyoruz. Tamam, şimdi arkadaşlar şöyle çıkaralım. Şimdi aynı şeyi bu ayakta yapıyoruz. Ay. Şimdi arkadaşlar aynı şey bu ayakta geçerli olacak. İyice de çekiyoruz. Burada derin bir nefes de alıyoruz. Arkadaşlar böyle sonuna kadar çekmeye çalışıyoruz. Tamam arkadaşlar, şimdi sıradaki yeni hareketimize hop geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki hareketimiz, şu bağlamasını bir çözelim. Arkadaşlar çok mesaj geliyor. Şimdi arkadaşlar sürekli mesaj. Ha. Bu nedir? Arkadaşlar yeter. Şimdi arkadaşlar bu arada aynı hesaptayız annemle ben. Ve arkadaşlar bir sürü ama bir sürü mesaj geliyor. Annemin mesajları bana iletiliyor resmen. Aynı hesap olduğumuz için o da Berinay'ın dünyası çünkü. Şimdi arkadaşlar sıradaki hareketimiz şöyle. Sıradaki hareketimiz pek jimnastik hareketi değil. Böyle boynu ağrıyanlar için. Ay. Boynu arkadaşlar pilim bitiyor. Tamam olsun. Dayanırız arkadaşlar. Şimdi saçlarımızı şöyle yapıyoruz. Böyle boynumuzu rahatlatıyoruz. Bu arada arkadaşlar herkes jimnastik videosu o kadar ısrarla istiyor ki ben de çekeyim dedim. Bu arada arkadaşlar şarj biterse görüşürüz demeden biterse şarj çok üzülürüm. Umarım görüşürüz demeden bitmez.
Böyle boynu ağrıyanlar için. Şimdi sıradaki hareketimiz şöyle. Bu sefer de bacaktaki şeyi kolumuzda yapacağız. Bağlıyoruz burada. <laughs> Tamam. Şimdi bu sefer şöyle bunu da bacağımıza bağlıyoruz. Bu biraz değişik bir hareket. Bunu da bacağımıza bağlıyoruz. Şöyle. Bağladık değil mi? Şimdi bakın böyle şu iki koldan da yardım alarak bu şekilde arkadaşlar hem bacağımızı rahatlatmış oluruz hem de kolumuzu iki kolla birden. Bu arada arkadaşlar sizde böyle bir lastik yoksa bir iple başka bir şeyle de deneyebilirsiniz. Böyle arkadaşlar şimdi aynı hareketi bacağımızda yapıyoruz. Sonra bir hareket daha yapıp videoyu bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle <laughs> bacağıma bağlayalım. Bu arada arkadaşlar beni sevenler kanalıma abone olmayı unutmasın. Bu videoya 300 like gelirse, hatta 500 like gelirse ben jimnastik kanalı da açacağım. Jimnastik kanalım olacak. Like atın. Like atın. Like atanlar için olacak ama. Şimdi bu kol için, bu taraf için de aynı şeyi yapıyoruz. Bakın böyle. Böyle. Şunu şuradan çekek. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi son hareketimizi de gösteriyorum ve videonun sonuna veriyoruz. Son hareketimiz de bu bacakla bu bacağın birleşimi.
Arkadaşlar bu arada ben şimdiden görüşürüz diyeyim, video bitebilir. Bir iki dakika şarja bakıp geliyorum. Bakalım. 8 şarjım arkadaşlar, çabuk olmam gerekiyor. Şimdi ben buna da ayağımı sokalım bağlamadan. Arkadaşlar tamam, şimdi iki ayakta birleşikse hareketimiz şu. Şöyle arkadaşlar şurada tutuyoruz ve çek çek hani set. Şöyle tek tek hatta arkadaşlar bakın. Böyle. Bakın bu hareketi böyle böyle. Yine mesaj geliyor. Böyle yapıp bitiriyoruz videomuzu arkadaşlar. Herkesi çok ama çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun devamını istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Jimnastik videoları çok sevildiği için bu kanala ve arkadaşlar bu videoya 500 like gelirse bu jimnastik kanalı açarım ve kanalda 1000 like gelirse. O zaman arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar plaket almaya yaklaştık. 1000 like'da plaketimizi alabiliriz. Neyse arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay. Şarjım bitiyor. Görüşürüz. Like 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 bye bye.